Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bir binaya giren iki şahıs ayakkabı ve bisikletleri çalarak kayıplara karıştı. Güvenlik kameralarına yansıyan görüntülerde hırsızların rahat tavırları pes dedirtti.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine bağlı Ayvanat Mahallesi 61. sokakta bulunan bir binaya sabah saat 06.40 sularında iki şahıs girdi.
Ne diyor?
Bina sakiniymiş gibi binanın içerisine giren şahıslar bir süre sonra bisiklet ve ellerinde ayakkabılarla çıkarak kayıplara karıştı. Sabah uyanan bina sakinleri ayakkabılarını ve bisikleti göremeyince durumu emniyet ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine gelen emniyet ekipleri binaya ait güvenlik kameralarını inceledi. Kameraları inceleyen polisler binaya giren şahısların hırsız olduklarını tespit etti. Şahısların yakalanması için çalışma başlatıldı.